Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars değil de hani FC Mobile'de bir girelim, FIFA'ya da bir girelim diyorum. Yani şununla ilgili sorularım var size.
EA Sports. It's in the game.
Başka oyunlar çekeyim mi? Car Parking çekebilirim. Değişik önerdiğiniz oyunlar çekebilirim. Bronze TD 6 çekebilirim. Yani bu tarz videolar çekebilirim. Bunları yorumlarda belirtirseniz veya şunu şunu yap, şunu işte şu oyun güzel, şunu videosunu çekebilirsin gibi tavsiyelerle gelirseniz sevinirim. Onların videosunu çekerim. Şimdi kısaca FC Mobile hesabımı göstereceğim. O kadar iyi bir hesap değil, kabul ediyorum. Ama ya idare eder bir hesap. Hani abartılı iyi değil. Şöyle hatta iyi mi denir? Orta seviye bir hesap diyelim. Orta seviye bir hesap. Bakalım büyükten. Güzel. Hop hop. Kapat. Tamam. Hesabım bu şekilde. Evet. Şimdi Rafael'im var. 107. Ronaldo Nazario var. Bunu satılmıyor. Ama işte Ronaldo Nazario 1 milyar ve şutları falan aşırı iyi. O yüzden bir arada kalıyorum. Ne yapayım ne edeyim diye. Ama bunun yerine bir tane santrafor alacağım belki. Burada Malen var. Yeni aldım canım Malen'im. Beni bilirsiniz veya bilmezsiniz bilmiyorum. Çok eski videolarım var sildiğim. Onlarda bile Malen kullanıyordum. O Malen'i Totti yok, Totti değildi pardon. 96'lık Malen vardı ya, onu kullanıyordum. 99'luk halini, ondan sonra Eurosunu aldım. Ondan sonra bunu aldım. Hakikaten çok seviyorum Malen'i. Bernardo Silva paketten çıktı. Griezmann satın aldım. Satılabilirden 103 falan çıkmıştı. Onu satıp bunu almıştım. Normal 104, normal 102. Şurada geçen paketten çıktı. Normal hali 104. Şurada çıkmıştı paketten. 102 normal hali. Bunu değiştirebilirim, bilmiyorum. Köhler de paketten çıkmıştı. Bunun normal hali 101. Şu an en düşük oyuncum galiba bu. Guardiola var. Bunu satın aldım. Normal hali 102. Lucio var. Bu da paketten çıktı. İlk geldiğinde en güçlü olan 103 vardı. O zaman çıkmıştı. Bu da geldiği ilk gün çıkartmıştım. Çok iyiydi. Bu Howard'da 30 binlik takastan mı çıkmıştı? Aynen. 30 binlik takastan çıkmıştı. Normal hali 103. Şöyle ismimi de göstereyim. Ayaz Türk City. İsteyen arkadaşlık isteği atabilir. Kabul ederim. 3000'lik paket açamıyorum. Cevher kasacak yer kalmadı. Bu video böyle olsun. Eğer başka tarz videolar isterseniz, başka oyunlar isterseniz çekerim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olun.